Eğlenceli Arabalar kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. 4x4 arabalarla çamur parkurunda yarış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarışçı abiler ve süper kahramanlarla birlikte çok iyi arabalar sürerek çamur parkurundan geçmeye çalışacağız. 4x4 arabalar bakalım bu performansa dayanabilecek mi? Hemen başlıyoruz arkadaşlar yavaştan. Bildiğiniz gibi her zaman Örümcek Adam'la başlıyoruz. Range Rover'la başlıyoruz arkadaşlar. İlk aracımız Range Rover. Bakalım Örümcek Adam Range Rover'la neler yapacak? Şimdiden bol şans diliyoruz sana Örümcek Adam ve Örümcek Adam'da mavi jipimizde Range Rover'la 4x4 araçla gidiyoruz. Şöyle biraz dön dön dön. Hadi dostum, of of of, ne yapıyorsun Örümcek Adam? Daha ilk dakikalardan hata yapmaya başladın. Şimdi ilk bölümü bitirdi sayılır. Çok güzel gidiyor bu araç ya. Ben bu yolları bile çok sevdim arkadaşlar. Seke seke gidiyor ama Range Rover tepe taklak oldu. Of, tekrar düzeldi. Range Rover gerçekten çok iyi arabaymış. Şu anda Örümcek Adam da bayağı iyi gidiyor bu konuda. Başlarda biraz hata yaptı ama sonradan düzeltti gibi. Amortisörleri falan çok iyi gibi duruyor. Şöyle şurada 360 derece döndük arkadaşlar. Ve 3. etaba giriyoruz şu anda. İnşaat alanındayız. Gördüğünüz gibi bir inşaat alanı burası ve burada acayip parkurlardan geçiyoruz. Şimdi burada ne varmış? Şöyle bir yer. Yani çok tehlikeli değilmiş ya burası. Hop, ufak bir uçtuk arkadaşlar ve tekrar çamur parkuruna dönüyoruz. Sağımızda bir vinç var. Aman dikkat et, sakın vince çarpma. Hop of, bu araba bayağı uçuyor ya. Ben o kadar uçmak istemiyorum ama bu araba bayağı uçuyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi epey bir uçtuk. Yoldan çıktık ve tekrar yola giriyoruz. Neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Bir anda kafam karıştı. O kadar çok yol var ki çamur parkurunda. Of, biraz drift. Of of, iki teker. Oo, iki tekere kalktık. İki tekere kalktık. Çok güzel gitti gerçekten. Çok güzel gitti. Hani bazen bir çölde jip arabalar vardır ya arkadaşlar. Jipler böyle iki tekere kalkar. Çölde böyle şey yaparlar. Performans gösteri yaparlar. Aynı ona benzedi. Gerçekten iki teker üstünde bayağı bir gittik. Şu anda geri geri park ediyorum Jack Adam. Ve ilk performansımızı izlemiş olduk. Şimdi sırada ikinci yarışçımız var. Yarışçı abi var. Bakalım yarışçı abi ne yapacak? Şu anda çok güzel bir arabaya bindi ve yarışçı abinin performansını izlemeye başlıyoruz. Bayağı hızlı gidiyor. Ama dikkat et dostum. Burada biraz frenle. Dön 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 dön. Oo dostum, ne yapıyorsun? Dikkatli olmalısın. Daha ilk dakikalardan arabayı dağıttın. Ama neyse ki ikinci etaba geçmiş bulunmaktayız artık. Çamur parkurunda çok iyi gidiyoruz. Of, araba taklatacak ve yine attı. Ya sanırım buraya bayağı bir güçlü araba lazım. Çünkü hepsi çok oynuyor arkadaşlar. Tabi parkur da biraz zor ama yine de gerçekten Arabalar fazla fazla sekiyor. Şöyle biraz of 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 az daha kaza yapıyorduk. Tekrar düzeldik. Range Rover biraz daha sağlam duruyor sanki. Bana öyle geldi. Sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yarışın kazananını siz seçiyorsunuz. Evet, yarışın kazananı sizler sayesinde belli olacak. O yüzden lütfen yorumlara hangisi daha iyi yarıştı, hangi araba ya da hangi süper kahraman daha iyi yarıştı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve lütfen hemen şu an videoyu izlerken videoyu beğenebiliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bana destek olmayı da unutmayın. Şimdi dördüncü etaba doğru yavaş yavaş ilerliyoruz yarışçı abiyle. Aman dikkat et yarışçı abi. Of, biraz kırdın oraları. Tamam tamam, biraz drift drift drift, çok güzel. İyi başladık. İyi devam ettik. İyi gidiyoruz. Şimdi şöyle dar bir yoldan geçeceğim. Çok güzel geçtim. Bayağı bir kafaları karıştırıyor buranın yolları. Şuradan mı gidecektim ya? Ha, ne taraftan? Şuradan gidecektim sanırım arkadaşlar. Biraz kafam karıştı. Çünkü çamur yolları hep birbirine benziyor ve işte geldim. Örümcek adam dostum, senin yanına geldim. Şöyle geri geri geliyorum. Topla topla topla. İşte tamamdır. Sırada Demir Adam var. Demir Adam BMW'ye binecek. Bakalım BMW neler yapacak. Kıpkırmızı bir BMW. Üst tarafı biraz siyah. Çok güzel görünüyor gerçekten. Merak ediyorum Demir Adam'ın performansını. Hep birlikte izlemeye başlıyoruz. İlk etapla başladık arkadaşlar. Burada çoğu araç frenlemiyor ve yoldan çıkıyor ve yine yoldan çıktı. Dostum of of of. 3 araba da burada aynı hata yaptı arkadaşlar. O yüzden artık diğeri de dikkatli olur umarım. Ve hafif bir köprüden geçtik şöyle. Etrafımızda çok değişik inşaat aletleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borular var. Birçok şey var. Şimdi dönüyoruz buradan. Çok güzel. Karşımızda bir vinç var. Aman dostum, sakın vincin ayağına çarpma. Vinci devirirsin. Araba çünkü çok sağlam. Ve 360 derece yola geldik. 360 derece dön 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 dön. Of, bu da yoldan çıktı. Of of of, her şeyi yıktın dostum. Ne yapıyorsun? İnşaat alanına zarar verme. Burası gerçekten tehlikeli bir yarış parkuru. Arabalarımız çok güçlü ama yine de dikkatli olmalıyız. Şimdi döndüm buradan da. Ara yoldan giriyorum. Bu sefer de soldan gireceğim. Fırlama zamanı. Ufak bir fırlama. İşte kendimi iyi topladım. Çok güzel drift. Çok güzel. Harikasın Demir Adam. Bayağı iyi gidiyorsun şu anda. Çamur parkuru videosu gerçekten eğlenceli gidiyor arkadaşlar. Şöyle de bir ufak uçacağım. Yine ah, yoldan çıktım. Yoldan çıktım. O arkadaşlar, demirleri devirdik. Of of of. Hepsi düşmeye başladı, gördünüz mü? İpleri bozuldu ve hepsi düşmeye başladı. Aman dostum, yani şu anda bayağı bir zarar verdi inşaat alanına. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Demir Adam ama en iyi drift yapanlardan biri oldu. Fark ettiniz bilmiyorum. Birçok virajda drift yaptı ve bayağı da iyi gidiyor.
Artık çok az kaldı. Park alanına dostum, soldan gidecektin, soldan gidecektin. Ha, burası mıydı? Pardon, bu sefer de ben karıştırdım. Demir adam sağ olsun beni düzeltti. Şöyle biraz ileri gideceğim. Gel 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 gel. Gel biraz, gel biraz. Tamam, işte bu güzel. Bu güzel. Sırada yarışçı abi Audi Jeep'i var arkadaşlar. Yarışçı abiyle yarışacağız. Jeep'imiz var. Çok güzel. Audi marka. Bakalım, merak ediyorum. Bu yarıştaki ilk Audi ve hepimiz izleyip göreceğiz. İlk etap çok önemli. Şurada bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum. Vay, yarışçı abi işi çözmüş. Audi ile birlikte işi çözdü arkadaşlar ve ilk etapta herkesin yaptığı hatayı yapmadı. Buralar o bayağı iyi, iyi durdu araba. Araba hiç fırlamadı ya. Çok güzelmiş. Tamam, ben Audi'yi sevmeye başladım şu anda. Gayet güzel gidiyor. Pembe renkte bir Jeep. Aman tekere kalkma. Çok güzel. Harika gidiyorsun Audi ile yarışçı abi. Yarışçı abi adı üstünde arkadaşlar. Yarışçı abiler bu işlerden çok iyi anlıyor. Sırada ikinci etap var. Dön bakalım biraz drift drift drift. Harika. Kumlar sağa sola saçıldı arkadaşlar. Arabalar güzel pati çekiyor. Yine bu bölümdeyiz ve yine soldan gideceğim. Soldan daha iyi uçabiliyorum ve işte uçtum. Bayağı da bir yoldan çıktım. Nereden gidecektim? Sağ taraftan da herhalde. Aynen. Sağ taraftan gideceğim. İşte yine vincin oradayız. Sakın oraya düşme. Sakın oraya düşme. Aman. Audi tabi biraz gaza geldi arkadaşlar, çok iyi sürdüğü için. Dostum geri gidecektin ya. Geri gidecektin. Yarışçı abi yolları karıştırdı. Çamur parkur olduğu için her yer birbirine benziyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen eğlenceli arabalar, yani bu kanala abone olmayı da sakın unutmayın. Harika videolar gelecek. Tabi sizlerin yorumlarınızı bekliyoruz. Neler yapalım, neler bekliyorsunuz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada arabanın arka tamponu uçtu. Fena bir kaza yaptı ve arka tampon gitti arkadaşlar. Ama farlara bir şey olmadı neyse ki. Gece falan olursa farları yakabiliriz. Şimdi artık park alanına doğru geldik sayılır. Audi'nin de performansı fena değildi arkadaşlar. Tabii ki siz yorumlarda belirteceksiniz. Siz karar veriyorsunuz. Size bıraktım oyunu. Aman sakın. Oo, çok iyi. Araba çok iyi bir şekilde ileri geri yapıyor arkadaşlar. Ve sırada son araç Honda sanırım. Yani yanlış görmüyorsam Honda araç arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Bu arabanın üstünde bir bagaj gibi bir şey var arkadaşlar. Buraya bir sürü eşya koyabiliyorsunuz. Bisiklet asabiliyorsunuz. Sörf tahtası asabiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Bu konuda çok verimli bir araç. Tam böyle üstüne bir şeyler koyup pikniğe gitmelik. Oo ama yarışa gitmelik değildi sanırım arkadaşlar. Çünkü şu an kaza yaptık. Hadi dön dön dön. Aman tamamdır. Tamam, neyse ki kapıya da bir şey olmadı. Kapı kendiliğinden kapandı. Sırada ikinci etap var. İkinci etaba doğru hızlı ilerliyoruz. Üstünde bir acaba ağırlık mı var? Niye böyle yapıyor arkadaşlar anlamadım. Araba baya baya sallanıyor. Yani çok sallanıyor araba. Onu söyleyebilirim. Dostum dikkatli ol, tamamdır. İşte oldu. Şimdi sırada fırlama zamanı var. Aman soldan fırlama çünkü tepeye çarparsın. Oraya çok dikkat ediyoruz. 360 derece yoldayız. Dön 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 dön. Çok güzel. En iyi dönüşlerden biri oldu bu. Buradan da dön. Ah, da araba dayanamadı. İki tekere kalktı arkadaşlar.
Çünkü biraz viraja hızlı girdik. Arkada da bir çimento arabası var, gördüğünüz gibi çimento taşıyor. Hemen onu takip edelim. Hemen arkasından gidelim yavaş yavaş. Bak bak bak, çimento arabası nereye gidiyor? O sağdan gitti. Dostum ben soldan gideceğim, sana çarpmayayım. Şöyle ufakça fırladım. Ya artık son etaba doğru yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Son etap. Son yarışmacıyla son etaptayız. Şöyle fırladım. Çok güzel. Şimdi dönüş zamanı. Hangi yoldandı? Ha, şu sağ yoldandı. Çamur parkuru, çamur parkuru. Çok güzelmiş bu parkur. Biraz şaşırtmacılı ama çok iyi. Ya yine tek taklak attı arkadaşlar. Tepe taklak oldu. Ne yaptın sen dostum? Ne yaptın? Hadi dön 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 dön. Hop işte döndüm. Tamamdır. Tamamdır. Ama bu araba arkadaşlar çok kolay iki tekere kalkıyor. Yani ağırlığını iyi mi ayarlayamadım? Ne oldu artık? Bir tarafta çok mu ağırlık var bilemedim. Ama maalesef yani çok iyi performans çıkaramadı. Onu söyleyebilirim. Hatta en kötü performans bu olabilirdi. Şimdi park zamanı, şöyle arabayı park ediyorum. Evet arkadaşlar, Eğlenceli Arabalar kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve lütfen yorumlarda kimin kazandığını yazdığını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.